Beş şey kalbi öldürür. Zikrin gülün soldurur. Gaflet içine daldırır. Bunlardan sakınmak gerek. Evvelkisi fazla yemek. İkincisi çok uyumak. Üçüncüsü gıybet demek. İşte bundan hazer gerek. Dördüncüsü pek gülmesi. Beşincisi rızık kaygısı. Yoldan çıkarır çok nâsı. Emrâzını bilmek gerek. Beş şey kalbi taş eder. Böyle dedi büyük peder. Sakınmazsan cevher gider. Muhafaza etmek gerek. Birisi günah kesreti, ikinci tokluk zulmeti, üçüncü zulüm gayreti. Hadisleri bilmek gerek. Dördüncüsü namaz geçirmek. Beşincisi sol elle yemek. Yapsan bunu gider emek. Sünnete riayet gerek. Münafıkta üç alamet. Herkes bundan eder nefret. Boşa çekilmesin zahmet. Kendini veznetmek gerek. Söylerse yalan söyler. Vaad eylese hulf eyler. Emanete hiyanetlik diler. Bu fiilden uzak gerek.
Şu beş eve melek girmez, aklı olan suret komaz, pis içkiye iyi demez. Bundan çok sakınmak gerek. Ebeveyne asi olma, misafiri geri kovma, köpekleri eve koyma, meleklere tazim gerek. Dört alamet akıllıda, feyizden alır ol gıda, Allah için ağlar dide, gözden yaşlar dökmek gerek. Evvel gelmeyene gider, zulmedenleri affeder, verir matluba didar, kötülüğe iyilik gerek. Kalemdar ahlakın fena, bu fiille gitmesine, tutar bunu akıldane, ahlak güzel olmak gerek. Ahlak güzel olmak gerek.